Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe için bomba bir iddia var. Uğurcan Çakır için gündem yaratabilecek transfer iddiası Fenerbahçe'ye gelirse şaşırmam. Spor yazarı Altan Tanrıkulu, Trabzonspor kalecisi Uğurcan'ın Fenerbahçe'ye transfer olabileceğini iddia ederek Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gelirse şaşırmam ifadelerini kullandı. Trabzonspor'un file bekçisi Uğurcan ile ilgili çok konuşulacak bir transfer iddiası var. Uğurcan'ın sezon sonunda Fenerbahçe'ye gidebileceği ileri sürüldü. Spor yazarı Tanrıkulu Hodri Meydan YouTube kanalında yaptığı açıklamada Bordo Mavili kalecinin Fenerbahçe ile anlaşmasına şaşırmayacağını söyledi. Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gelirse şaşırmam. Flört var, takım içinde arasının iyi olduğu birileri var. İrfan Can farklı şeyler de olabilir. Kaç tane adam Trabzonspor'dan Fenerbahçe'ye geçti. Ali Denizci, Osman Denizci, Burak Yılmaz Fenerbahçe'den o kadar Trabzonspor'a giden oldu. Bunlar hep para işidir. Trabzonspor'da para kazanır. Bence orada da devrini tamamladı. Galatasaray istiyordu, vazgeçti. Türk milli takımının şu anda kalesini koruyor. Livakovic'e güle güle dersin, İrfan Can Eğribayat ve Uğurcan ile devam edersin ifadelerini kullandı. Uğurcan'ın adı daha önce transfer dedikodularıyla sıkça anılmıştı. Avrupa'dan Roma, Tottenham ve Lille gibi kulüplerin ilgilendiği deneyimli kaleci için Trabzonspor'un yüksek bonservis beklentisi geçmişte bu transferlerin önüne geçmişti. Çakır'ın menajeri William Davila 2004'te yaptığı bir açıklamada Avrupa kulüpleriyle görüşmeler olduğunu doğrulamış ancak Galatasaray iddialarını yalanlamıştı. Şimdi ise Türkiye içinden Fenerbahçe'nin devreye girdiği yönündeki haberler tartışmaları yeniden alevlendirdi. Uğurcan Çakır Trabzonspor formasıyla toplamda 282 maça çıktı. Deneyimli eldiven bu maçlarda kalesinde 336 gol görürken 85 maçta kalesini gole kapatmayı başardı. Uğurcan ayrıca 31 defa milli takım formasını giymişti.